Çok özel ve değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni ve muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Sıla Türkoğlu'nun verdiği röportaj sonrası hayran kitlesinin garip bir şekilde yükselmesi dikkat çekti. Oyuncu Sıla Türkoğlu'nun paylaşımları sonrası neden takipçi sayısında yükseliş oldu? Röportajında Halil İbrahim'le ilişkisinden konuşan, özel hayatıyla ilgili açıklama veren oyuncu Sıla Türkoğlu'nun yeni ve ilginç paylaşımları geldikçe sizlere sunacağız. Arkadaşlar, oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem pozlar, yepyeni görüntüler sizler için kanalımda, buyurup izleyebilirsiniz.